Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Temmuz ayında okuyacağım kitapları sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde Haziran ayında maalesef yetiştiremediğim iki kitap var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Yarım kalan, Haziran ayında yarım kalıp Temmuz'a sarkan kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bunları bitireceğim. Ya tembellik mi ettin, ne yaptın Nilay derseniz tembellikle alakası yok. Biraz sanırım ağır geldi okuduğum kitaplar bana. Yani okuma düzenimi aynı şekilde devam ettiriyordum. Neyse, ilk önce Haziran ayında okumayı planlayıp da yetiştiremediğim kitaplardan bahsedeyim. İlk kitabımız Kinyas ve Kayra, Hakan Günday. Ben Hakan Günday'ın daha önce daha kitabını okumuştum. Yeraltı Edebiyatı biliyorsunuzdur Hakan Günday. Daha kitabından çok etkilenmiştim. Farklı bir kitaptı. Kinyas ve Kayra'yı da o hevesle almıştım. Hani daha iyi böyle biraz tamam anlamakta zorlandım ama hani yine de çabucak bitebilen bir kitaptı. Kinyas ve Kayra'da başladım. Ya anlamıyorum. Yani çok yavaş gidiyor diyorum. Bir sıkıntı mı var, ne var? Düşünüyorum, düşünüyorum. Sonra yorumlara baktım. Esas Kinyas ve Kayra'yı okumadıysanız Hakan Günday okumadım sayın kendinizi diyorlar. Yeraltı Edebiyatı'nın esas kitabıymış Hakan Günday'ın yazdığı. Ağır bir kitap gerçekten ama hani böyle bir şeyleri satır aralarından bir şeyleri mutlaka yakalıyorsunuz yani. Ondan dolayı detaylı da okumak gerekiyor. Biraz uzun sürdü. Bu hafta içinde bitireceğim büyük ihtimalle bu kitabı. İkinci Haziran ayında yetiştiremediğim kitap Veba. Bu da körlükten sonra tavsiye edilen kitaplardan birisiydi şu korona sürecinde. Tabii tavsiyeleri dikkate alıp okumak için heveslendim. Aslında ben bu kitaba bu ay başlayacaktım ama Hakan Günday bana çok ağır geldiği için çok fazla içine de girmek istemiyorum. Biraz böyle hani isyan moduna geçiyor insan çünkü kitabı okurken. Ondan dolayı iki kitap bir arada gitsin dedim. Veba'ya başladım Haziran'ın sonunda. Şimdilik güzel gidiyor. Yaşadığımız durumu evet benzer olayları kurgulamış yazar. Bence güzel, keyifli bir kitap. Çabucak biteceğe benziyor. Bu iki kitabı bu hafta bitireceğim arkadaşlar.
Şimdi Temmuz ayında okumayı planladığım kitaplara geçelim arkadaşlar. Biraz fazla, 5 kitap. Yani bir haftayı 2 kitaba ayırınca geri kalan haftalarda 5 kitabı yetiştirebilir miyim diye bir yandan da düşünüyorum ama kendim kampa alırsam yetiştiririm. Çünkü biraz kalın kitaplar da var içinde. Ama yapacağım, yani Ağustos'a sarkıtmamaya çalışacağım. O zaman ilk kitaptan başlayalım. İlk kitabımız Kelebek Adası, Sarah Jio. Bunu kardeşim bana önermişti. Ben bu yazarı daha önce hiç okumamıştım. Abla bir oku mutlaka keyif alırsın demişti. Hatta sürpriz olarak kardeşime bu kitabı almıştım. Neyse, keyif alacağım bir kitaba benziyor ama sanırım biraz da duygusala bağlayacak bir kitap. Yani ilginç bir deneyim olacak benim için ama belki yazarın diğer kitaplarını da okurum. Özellikle Paris'ten Çiçeklerle kitabını çok görüyorum bu aralar. Özellikle onu okumayı da düşünürüm eğer yazarın kaleminden keyif alırsam. Bir diğer kitabımız Garrison'dan, Garrison demeyeyim ya, Tess. Tess'ten Buz Gibi Soğuk. Ben Tess'ten daha önce Diriliş kitabını okumuştum. Her ay mutlaka polisiye kitaplarına yer verdiğim için bu ayda Buz Gibi Soğuk kitabını okumayı düşünüyorum. Zaten elimdeki kitaplarını bitireceğim. Grange'ı bitirmiştim en son. 3 kitabını bitirmiştim. Sanırım Tess'ten de 5 kitap, 5 veya 6 kitap var elimizde. Onları da bitirip yani böyle bir size de öyle sürprizler yapmayı düşünüyorum. Tess kitapları paylaşımı şeklinde sürprizler yapmayı da düşünüyorum. Yakında Grange kitabı da gelebilir benden bir tüyo. Bu arada bu kitabı <laughs> yine kardeşime giriyorum ama kardeşim okumuş, çok beğenmişti. Hangisinden başlayayım ablacığım diye sorduğumda abla bu kitabı oku bence ilk demişti. Ondan dolayı bu kitabı seçtim. Yani mutlaka keyif alacağım. Polisiye olduktan sonra zaten bir de Tess'in kalemi de gerçekten efsane yani. Yaşıyorsunuz okurken. Şimdi Amin Maalouf'tan 100. At arkadaşlar okumayı düşündüğüm bir diğer kitap. Bu yazardan daha önce 3 kitap okumuştum. Bunlar Doğu'nun Limanları. İlk okuduğum kitabı. Yani yazarın kalemine başlangıç diyebilirim. Hani okumamış arkadaşlar için ilk bunu okumasını tavsiye ederim. İkinci okuduğum kitabı Ölümcül Kimlikler biraz farklı tarzda yazmış ama yine ilgi çekici bir kitap bence. Son okuduğum kitabı ki bu en popüler kitabı. Benim de son zamanlarda okuduğum en favori kitaplardan oldu kendisi. Semerkant. Semerkant'ı zaten okuyan hani tamam diyor. Yani Amin Maalouf'u okudum diyor. Zaten ondan sonra sıkı bir araştırmaya giriyor insanlar. Neyse ben de epey bir ara verdiğimi gördüm Semerkant'tan sonra. Bir diğer kitabı 100. At dediler. Doğu'nun tarihine girmek istiyorsanız. Yani Semerkant kadar önerilmiyor ama yine keyif alınacak bir kitap diye bahsediliyor. Ben kitabın arkasında yazan şu cümle benim çok dikkatimi çekti. Mahşer, kan, ateş, yıkım ve her şeyin sonu, zamanın sonu. Yani sanırım zamanda yolculukta epey şaşıracağımız olaylar olacak yine. Bu Yapı Kredi yayınlarından olan kitabı ilk sıraya koyabilirim diye düşünüyorum şimdilik. Bakalım. Şimdi sıradaki kitabımız Leyla arkadaşlar. Bu kitabı ben 1K'da görmüştüm. Herkesin okuması gereken kitaplardan diye bahsediliyordu. Ondan dolayı dikkatimi de çekti. Kitap ne anlatıyor derseniz, Bosnalı bir kızın yüreğinizi burkacak ve tüylerinizi ürpertecek gerçek hayat hikayesi ne anlatıyormuş kitap. Kitapla ilgili şöyle bir yorum var. Eğer yetkim olsaydı her okula insanlık dersi diye bir ders koyar ve bu kitabı herkesin okumasını zorunlu kılardım. Hem bir kadının başından geçeni anlatması, hem tarih kokması, hem de biraz öğretici yanının olması kitabı okumaya teşvik ediyor arkadaşlar. Yani en azından beni ediyor. Bakalım okuyup paylaşacağım sizlerle bu ay içinde. Ve son kitabımız dünya klasiklerinden Ruth. Lou Andreas'ın kitabı. Bu yazardan ben ilk defa okuyacağım arkadaşlar. Bu yazar aynı zamanda psikanalistmiş. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Ha bir de Sigmund Freud önemli okurları arasındaymış. Konusu ne diye soracaksanız, çocuksu bir çekiciliğe sahip esrarengiz bir genç kız, işini çok seven bir eğitimci olan öğretmenin kalbini tutuştururken yaşadıkları karşılıklı bir büyülenmeye dönüşür.
Genç kızın iç alemi psikolojik tahlillerle anlatılır. Yani psikolojik bir kitap. Bu arada bu Ruth yazarın en popüler kitaplarındanmış. Valla değişik analizlerde bulunacağız sanırım. Güzel. Aynı zamanda felsefi bir kitapmış arkadaşlar. Güzel. İyi seçim yapmışım diye düşünüyorum şimdiden. Ve arkadaşlar Temmuz ayı okuma planımızın sonuna geldik. Bu 7 kitabı okuyup sizlerle paylaşacağım. Nerede paylaşacağım? Nil alttan tire kitap Instagram hesabımda paylaşacağım. Kendinize çok dikkat edelim ve kitapla kalmayı unutmayalım. Görüşürüz.